Kuzey merhaba,
Merhabalar hocam.
hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Sen bir sekiz dokuz ay boyunca kanalda benim söylediğim şeyleri takip ettin. Benim söylediğim gibi çalıştın, girdi aldın ve sekiz dokuz ayın sonunda seni tatmin eden bir İngilizce seviyesine ulaştın. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Bununla ilgili ufak bir şekilde bize e, hatta önce şunu söyleyeyim. beş yüz altı yüz saat kadar bir girdi aldın. Başta cümle kuramayan bir haldeyken şu an gayet kendini tatmin edebilecek şekilde konuşma becerin var, dinleme becerin var.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun. Bununla ilgili detayları baştan sona hikayeni dinleyebilir miyiz?
Tabii ki hocam. Şimdi en baştan anlatayım. Ee, en başta işte klasik ilkokuldaki e, dersler, mersler derken benim ailem şeye işte İngilizce önemlidir önemlidir deyip beni şeye kursa yazdırıyorlar. İşte e, kurs çok sıkıcı olduğu için tabii yani yaptığımız hiçbir şey yok. İşte present simple tense diyor orada altı yedi yaşında çocuğa anlatmaya çalışıyor falan. O yüzden hiç çalışmıyorum tabii. Ben çalışmayınca bizimkiler beni kurstan alıyorlar. Bu böyle bir iki üç kere tekrar ediyor şeye kadar. Ne zamana kadar? Şöyle bir ortaokulun sonu lisenin başına kadar falan. İki kere üç kere bizimkiler böyle bir kurs girişimleri oluyor. Ben tabii çalışmayınca hani para kaybı sonuçta şey yapıyorlar, bırakıyorlar. Ee, devamında işte okulda hocalar derslere girip çıkıyor. Ee, ama yani devlet okullarında tabii İngilizce ders genel olarak ders kalitesini bildiğimizden dolayı işte dersi kaynatıyoruz, muhabbet sohbet ediyoruz falan. Hani herhangi bir ders işleme durumu olmuyor açıkçası. Ee, ben böyle böyle işte şey yaparak işte oyunlardan bir iki kelime öğrenerek falan filan şeye kadar geliyorum. Ee, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılında hazırlık sınıfı okuyacağım döneme kadar bu şekilde geliyorum ben. Ee, o dönemin başı yani hazırlık sınıfının e, başlangıcı benim sizinle tanıştığım dönem oluyor aslında. Ee, ondan önceki seviyemi de yani hazırlık sınıfına başlamadan sizle tanışmadan hemen önceki seviyemi de şöyle anlatayım. İşte bu temel kalıp cümleler, işte my name is Kuzey, işte I'm eighteen years old, cattiri cüttiri onlar. Ba-, başka herhangi bir İngilizce kabiliyetim yok. Hani herhangi bir, e, içeriği, herhangi bir videoyu altyazısız yahut İngilizce altyazılı, İngilizce altyazılı şekilde anlayabilecek bir donanımım, kabiliyetim yok. İşte ondan sonra benim bölümüm Türkçe normalde üniversitede. Ee, ama yine de hani böyle boş bir senem olsun, öyle vakit geçireyim, keyif çatayım diye isteğe bağlı hazırlık okumayı tercih ediyorum üniversitemde. Dolayısıyla hazırlık senesi başlıyor. O, onda da benim kafamda şey var yani bu döneme kadar öğrenmemişim, hiç çalışmamışım çünkü İngilizce. Hani bu, bu sene birazcık çalışayım da şu İngilizce işini halledelim çünkü önemli bir mevzu diye. Ee, tam benim kafamda bunlar dolaşırken ilk derslere, senenin başlarında ilk derslere girip çıkmaya başlarken ben sizin kanalınızla karşılaşıyorum YouTube'da. Ee, tüm videolarınızı izliyorum neredeyse baştan sona hepsini. Ve ondan sonra diyorum ki ya bu adam mantıklı konuşuyor, ben bunu yapayım. Bir de biraz da işime geliyor açıkçası. Çünkü gramer çalışmak hakikaten inanılmaz sıkıcı bir şey.
Ondan sonra işte gel zaman git zaman ben e, videolar izliyorum YouTube'dan ilgi alanlarımda. İşte şeyle falan e, aram diziyle filmle falan aram hiçbir zaman öyle çok iyi olmamasına rağmen benim böyle küçükken çocukken izlediğim How I, How I Met Your Mother diye bir dizi vardı. Onu böyle o dönemlerde on kere falan bitirmişimdir. Hani ezbere biliyorum repliklerine kadar. Ee, hani bunun da vesilesiyle on birinci kere bir daha izleyeyim dedim ama bu sefer İngilizce altyazı tamamen hani ne, ne söylüyorlar acaba diye o şekilde bir onu bitirme e, deneyimim oldu. İşte devamında Reddit'te İngilizce subredditlerde takılmaya başladım. E, oralardan işte okumalar yapıyorum, e, videolar izliyorum vesaire. Bu şekilde aslında Eylül'ün sonunda başlayan hazırlık sınıfı Haziran'ın işte sonunda falan o civarda bitiyor. Burada benim dokuz aylık bir e, girdi dönemim oluyor. Ve bu dönem boyunca tabii hazırlık sınıfında işte sınavlar oluyor, vizeler oluyor, finaller oluyor falan. Ha bu arada şöyle de bir durum var. Şimdi hazırlık sınıfında e, devam zorunluluğu çok yüksek. Normal bölümlerden de daha yüksek. yüzde seksen beş devam zorunluluğu var. Hani hastayım ölüyorum falan bile diyemiyorsun yani. Hani o yüzden de- derslere falan gidiyorum. Derslerde işte telefona bakıyorum. İşte muhabbet ediyorum falan filan. Hiç ders, dersleri de dinlemiyorum dolayısıyla. Ee, hani çünkü zaten normalde de sıkıcı gelmesine rağmen bir de bunun anlamsızlığını fark edince hani çok böyle saçma sapan orada tiyatro gibi falan gelmeye başladı orası biraz. <clears throat> Neyse işte bu şekilde e, edinim sürecim devam ederken bir yandan da sınavlara giriyorum. Bu hazırlık sınıfında girdiğim sınavlardan da e, seksenin seksen beşin altında hiç not almadım. Hani böyle sınıfta çalışan insanlar olmasına rağmen ve onlar benden düşük almalarına rağmen ben oturup hazırlık sınıfı boyunca toplam beş dakika bile ders çalışmadım. Sadece girdi aldım. E, içerik tükettim sadece. Ve e, hazırlık sınıfındaki en düşük notlarım seksen seksen beş, genelde doksan civarında alarak e, hazırlık senesini bitirdim. Artık şu anda da şu anki seviyemde istediğim videoyu YouTube'dan e, bazen İngilizce altyazılı bazen altyazısız şekilde izleyebiliyorum, anlayabiliyorum. E, yine bir film dizi söz konusu olduğu zaman İngilizce altyazılı ya da altyazısız şekilde anlayabilecek noktaya geldim şu an, e, şu an bulunduğum an itibariyle.
Konuşma açısından ne söyleyebilirsin?
Şimdi İngilizce konuşacak çok bir ortamım olmamasına rağmen yine de bazen böyle mesela bazı günler oluyor tüm gün İngilizce tüketiyorsun. Ben bir de kendi kendime çok fazla konuşan bir insanım. Evin içinde böyle volta ata ata kendi kendime konuşurum yani. Ee, mesela tüm gün beş saat altı saat aralıksız İngilizce bir şeyler izlemişim. Evin içinde böyle şey yaparken kendi kendime konuşurken de İngilizce konuşuyorum falan. Hani e, şöyle diyebilirim. Bir Amerika'da mesela bir Amerikalı gencin günlük yaşantısını baştan sona sıkıntısız şekilde idare ettirebilirim şu an. Var olan İngilizcemle. Bir sıkıntı yaşamam.
Evet, gayet güzel. Seni tatmin ediyorsa zaten yeterlidir demektir.
Tabii ki.
Onun dışında mesela sınıfta e, diğer çalışan insanları düşündüğün zaman daha önceden konuştuğumuz için biliyorum. E, hani şey demiştin. E, Hazırlık senesine hem İngilizcesi var olarak gelip hem de hazırlık senesinde zaten çalışan insanlar vardı.
Evet.
Onlardan, onlarla senin durumun neydi sene sonunda?
<chuckles> Soru çok spesifik oldu hocam. <chuckles> Ya o- onlarla benim durumum işin sonunda eşitlenmiş oldu yani. Sınavlardan hep aynı sonuçları alıyorduk.
Evet.
İşte e, bana gelip bazen şeyi soruyorlar, işte soruyu ne yaptın, bu soruyu ne yaptın falan diye bazen e, işte bir metin olduğu zaman falan beraber tartışıyorduk vesaire. Hani halihazırda bilip mesela bu insanların işte, işte bilgisayar mühendisleri falan vardı. O adamların hayatları İngilizce zaten. Başka hiçbir opsiyonları yok. Yani dolayısıyla onlar zaten İngilizce bilerek e, geldiler bölüme. E, ve onun dışında da hani hazırlık sınıfı okuyorlar ya, onun dışında derslerde de çalışıyorlardı. Hani ama işin sonuna baktığımız zaman İngilizce seviyesi olarak bizim aramızda hiçbir fark yok şu anda.
Evet. Yani bir senelik hazırlık farkı, adamlar oraya bilerek yani İngiliz belli bir seviyeleri olarak gelmelerine rağmen ve İngilizce öğrenmek için senden daha büyük motivasyonları da olmalı, olmasına rağmen ve o bir seneyi de çalışarak geçirmelerine rağmen, dersi dinlemelerine rağmen sen dersi dinlemeden sadece girdini alarak onlara sene sonunda yetiştin yani, doğru mudur?
Doğru, doğru.
Zaten bizim kanalda da bir tane videomuz var bununla ilgili. Hazırlık sınıfında tembel öğrencilerle çalışkan öğrencileri, daha doğrusu normal öğrencileri karşılaştıran. Orada da sene sonunda neredeyse tembel öğrenciler e, daha önde başlayan normal öğrencilere yetişmişlerdi. E, bununla ilgili yani deneyler de zaten bunu gösteriyor. Senin örnekliğin de yani kanlı canlı bir şekilde örnek olarak karşımızda duruyor. Sen sekiz dokuz ay dedin. O sekiz dokuz ay arasında ortalama kaç saat çalışmıştın günde?
Ya şöyle, hiç çalışmadığım, full dışarıda olduğum dönemler de var. Hani hafta sonlarında oturup dediğin gibi beş altı saat İngilizceye maruz kaldığım dönemler de var. Ama hani ortalamasını alacak olursam e, günde iki saat gibi bir rakam vermem doğru olur.
Yani beş yüz altı yüz saat girdi aldın. Onun dışında da e, ne kadar konuşma ve yazmaya ayırdığını söyleyebiliriz.
Evet. E, konuşma, tabii bunları önceden konuştuğumuz, düşündüğümüz için direkt çat diye cevap ver. Hani hazır metin varmış gibi oluyor da öyle değil aslında. E, o da işte aşağı yukarı beş yüz saatten varsayacak olursak elli saatini falan e, kapsıyor diyebilirim.
Evet. Gayet güzel. Yani burada da zaten e, bizim amacımız, çünkü önceki videoya böyle çok uzun olduğuna dair şikayetler geldi Furkan'ın videosuna. Senin videonu biraz daha kısa tutalım istedim. Ee, öz bir şekilde, kısa öz bir şekilde senin örneklerinin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sıfırdan başlayarak şu an seni tatmin eden dört beceriye sahip olman benim için çok önemli. Ee, tabii ki herkesin ilerleme hızı farklı olabilir. Yöntem sabittir. Fakat herkesin ilerleme hızı farklı olabilir. Belki sen biraz daha hızlı ilerlemişsin. Senden daha hızlı ilerleyecek insanlar da olabilir. Ama neticede insanlar bunun e, imkansız olduğunu düşünüyorlar. Sadece girdi ağırlıklı, yani yüzde doksan girdi alarak ve hatta hiç gramer çalışmadan, hiç kelime ezberlemeden vesaire, hiç böyle canının istemediği saçma sapan pratikleri, kitapları çözerek çözmeden bir şeyler olabileceğini insanlar genelde inanmıyorlar.
Senin kanlı canlı örnekliğin insanlara bunu anlatma yolunda bir taş daha, böyle hatta büyükçe bir taş daha olacağını düşünüyorum. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim sadece şu var, şundan bahsedeceğim. Şimdi, e, siz bu şekilde, bu izleyenlere söylüyorum, siz bu şekilde öğrenmeye başladığınız zaman ve bir noktada öğrenmeye başladığınız zaman, e, insanlar size sorabilir, nasıl yaptın, nasıl ettin falan diye. Şimdi o noktada bence, e, tek, yani bu yaptığınız şeyleri tam o dürüst bir şekilde söylememenizi ben tavsiye ederim. Çünkü bunu söylediğin zaman şey oluyor. Ya işte bu yalan söylüyor. Normalde köpek gibi çalışıyor da çalışmıyormuş gibi yapma. İşte narsist, egoist, çok zeki zannediyor kendini falan gibi muhabbetlere gidebiliyor. Hani sosyal ortamınızın, e, bekası açısından böyle bir tavsiye verebilirim yani.
Özellikle hazırlıkta böyle olabilir. Çünkü herkesin o, o, o arada hani böyle hani o aynı zamanda bir ders ya, senin ders başarın üzerinden değerlendiriliyor.
Evet.
Ama benim mentorluk öğrencilerimde genelde yaşanan şey şu, işte hayranlıkla soruyorlar ya sen nasıl böyle ilerleyebildin üç ayda dört ayda çok güzel gidiyorsun falan filan. O da diyor ki ya ben işte girdi alıyorum sadece, Ömer diye bir tip var, o bana işte sürekli dizi izle diyor. E ben de izliyorum. Ya diyorlar ha güzel ama hani gramer de çalışsan daha iyi olurdu falan. Bu sefer inanmıyorlar, şey yapmıyorlar, tatmin olmuyorlar hiçbir şekilde. Ee, o yüzden hani ben hiç kimseye laf anlatmaya çalışmamanızı ben de tavsiye ederim. Çok şeyse kanalın linkini atabilirsiniz.
Evet. Evet, kesinlikle.
O zaman başka bir şey yoksa biz de uzatmayalım daha fazla Kuzeyciğim.
Tamamdır hocam.
Teşekkür ederim her dinleyen herkes adına. Örnekliğinin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Onu da tekrar söyleyeyim. Yine dinleyenler adına teşekkür ediyorum. O zaman hoşça kal.
Rica ederim hocam. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.